Herkese merhaba, ben Dr. Mustafa Kalkan, yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün aslında temelde kadınları ama erkekleri de etkileyen östrojen baskınlığından sizlere bahsetmek istiyorum. Tabii ben kadın doğum uzmanı değilim ama aslında burada kullanılan takviyelere getireceğim konuyu. Önümüzdeki videolarda da biraz bunlardan sizlere bahsedeceğim. Özellikle son dönemde oldukça popüler olan DIM dediğimiz bir molekül var. Gelecek videoların konusu bunlar olacak. Ondan önce bu östrojen dominansı, yani östrojen baskınlığı nedir? Gelin hep birlikte göz atalım. Evet, östrojen aslında kadınlarda olmazsa olmaz bir hormon. Nasıl ki menopozda östrojen vücuttan çekilince kadınlar böyle kuruyor, küçülüyor, kemik erimesi oluyor ve o kadınsı özelliklerini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorlar. İşte aslında östrojen ne işe yarıyorun cevabını bu bize tam anlamıyla gösteriyor. Östrojen normalde kemik yapımını artırıyor, kalbi, beyni koruyor, cildi nemlendiriyor, güzelleştiriyor, ruh halini iyileştiriyor. Bunlar gibi aslında kadınlığın temel hormonlarından bir tanesi. Ancak tabii ki de her şeyin fazlası zarar olduğu gibi bu östrojenle özellikle vücuttaki progesteronun bir denge halinde olması gerekiyor. Eğer bu denge bozulursa ve östrojen vücutta olması gerekenden daha fazla arttığında bu östrojen baskınlığının belirtilerini biz görmeye başlıyoruz. Aslında bunun bir sebebi de vücudumuzda gerek östrojen olsun gerek başka hormonlar olsun görevini tamamlayan hormonların detoksifikasyon mekanizmalarıyla yıkılıp vücuttan atılabiliyor olması lazım. Ancak bu detoksifikasyon mekanizmaları tam anlamıyla vücutta çalışmıyorsa, daha önce süper besinler videomda anlatmıştım. Faz 1, faz 2 ve faz 3 dediğimiz mekanizmalar var. Yani karaciğerde özellikle faz 1 ve faz 2 meydana geliyor. Sonrasında da biz bu yıkım ürünlerini idrarla, gaytayla, terle birlikte atıyoruz. Buna da faz 3 diyoruz. Yani her şeyden önce sizin detoksifikasyon mekanizmalarınız çalışmıyorsa bu östrojen baskınlığına giden yola da zemin hazırlamış oluyor. Nedir bu östrojen baskınlığının belirtileri? Birincisi, bu bir kilo alımına yol açıyor. Özellikle armut tipi vücut yapısı dediğimiz kalça ve basen bölgesinin genişlemesiyle kendini gösterebiliyor. Onun dışında ruhsal durumu etkileyebiliyor. Özellikle menstrüasyon döneminde şiddetli premenstrüel sendrom, asabiyet ve ani ruh hali değişiklikleriyle kendini gösterebilir. Özellikle ağrılı ve aşırı kanamalar, adet dönemlerinin şiddetli olması, rahimde miyomlar, memede kistler, hatta meme ve rahim kanserinin gelişmesine yatkınlık, endometriozis ve kısırlık gibi sorunlara yol açabiliyor. Östrojen erkeklerin de bir problemi demiştik. Çünkü erkekler olarak da birçok yerden östrojene maruz kalabiliyoruz veya östrojen benzeri moleküllere maruz kalabiliyoruz. Xenoöstrojenler diyoruz bunlara. Birazdan detaylı değineceğim. Erkeklerde de bu östrojen maruziyeti yine kısırlık, jinekomasti yani meme büyümesi gibi sorunlara sebep olabilmekte. Özellikle kız çocuklarında da erken ergenliğe girmeye sebep olabilmekte.
Şimdi bu östrojen baskınlığının nedenlerini aslında temel olarak 3'e ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi vücutta östrojen üretiminin artması. Bu da özellikle yağ doku fazlaysa, yani kiloluysanız yağ dokuda aromataz dediğimiz bir enzim var. Bu enzim testosteronu östradiole çeviren ve vücutta östrojen yükünü artıran bir enzim. Yani sizin yağ dokunuz ne kadar fazlaysa, ne kadar kiloluysanız o kadar östrojen dominansı yaşama riskiniz söz konusu. 2. Xenoöstrojenler dediğimiz östrojen benzeri moleküllere maruz kalmak. Nedir bunlar? Özellikle plastiklerdeki BPA dediğimiz moleküller, şampuanlardaki parabenler, parfümlerdeki ftalatlar, kimyasal saç düzleştiriciler gibi şeylerden maruz kalınan bu östrojen benzeri moleküller ikinci en önemli sebebimiz. Üçüncü en önemli sebebimiz ise işte görevini tamamlayan veya maruz kaldığımız bu östrojenlerin vücuttan temizlenemiyor olması. Yani detoksifikasyon sistemlerinin doğru çalışmıyor olması. Burada da biraz önce de biraz değinmiştim. Özellikle faz 1 ve faz 2 detoksifikasyon mekanizmaları karaciğerde gerçekleşiyor. Eğer karaciğer sağlığınız iyi değilse, karaciğer yağlanmanız varsa, karaciğer hücreleriniz tam anlamıyla çalışmıyorsa bu mekanizmalar defekte uğramış olabilir. Burada görevli bazı reaksiyonlar var. Bunlardan bir tanesi de metilasyon. Daha önce bununla ilgili çok önemli videolar çekmiştim. Metilasyon döngüsünün doğru çalışabilmesi için mesela sizin B12, folik asit gibi, magnezyum gibi, çinko gibi önemli nütrientlerin vücudunuzda olması lazım. Bunlar olmazsa metilasyon yani detoksifikasyon çarklarınız doğru çalışamaz ve östrojeni vücuttan temizleyemezsiniz. Ve asıl burada en önemlisi de faz 3, yani idrar, gayta, ter çıkışınız var mı yok mu? En önemlisi bu. Yani sizin faz 1, faz 2'niz doğru çalışsa bile, karaciğeriniz çok sağlıklı olsa bile siz kabızsanız vücudun temel toksinleri atma mekanizması doğru çalışmıyor demektir. Yani bir evin kanalizasyonu tıkalıysa evin içinde her şey, bütün tesisat doğru çalışsa bile siz pislikleri atamazsınız. Onun gibi düşünün veya siz terlemiyorsanız veya idrar çıkışınız tam anlamıyla yoksa, bol su tüketmiyorsanız yine bu toksinleri vücuttan atamıyorsunuz. Bununla ilgili daha önce yayınladığım videoları da kesinlikle izleyin. Ayrıca bir faktör olarak da şunu sayabilirim. Östrobolom dediğimiz bağırsağımızda östrojen sentezleyebilen, östrojen metabolizmasını düzenleyen bakteriler bulunabiliyor. Özellikle bazı kötü bakteriler beta glukuronidaz dediğimiz bir enzime sahip oldukları için östrojenin geri vücuda salınmasına sebep olabilmekte. Ayrıca yine östrojeni vücutta yıkan bir enzim var. COMT enzimi. Bu enzim genetik olarak bazı kişilerde yavaş çalışıyorsa bu da östrojenin vücuttan atılımını yavaşlatabiliyor. Bu da vücutta östrojen hakimiyetini tetikleyebilmekte. Ayrıca beslenmede de maruz kalınan pestisitlerin özellikle östrojeni kötü yola yönlendirdiği 16 hidroksi dediğimiz daha çok vücuda zarar verici özellikteki formuna dönüştüren bir yolak var. Oraya yönlendiriyor. Ama mesela brokoli yediğinizde onun içerisindeki bazı moleküller östrojeni daha iyi bir yola, 2 hidroksi yola Dediğimiz hayırlı bir yola yönlendirebilmekte. Yani beslenmeniz de vücuttaki bu östrojen dengesini etkileyebiliyor. Peki bu östrojen dominansından korumak için neler yapılabilir? Bunların en başında beslenmeyi düzenlemek geliyor. Özellikle mesela bu östrojene en çok maruz kaldığımız yerlerden bir tanesi et. Yani kırmızı et veya beyaz et. Özellikle hormona maruz kaldıysa bu en önemli östrojen kaynaklarından bir tanesi. Yine bu östrojen benzeri etki yapıyor dediğim BPA vardı mesela, plastiklerden maruz kalabiliyoruz. Bundan korunmak için plastikleri oldukça hayatımızdan çıkarmak, cam malzemeler kullanmak ve diğer kozmetiklerden maruz kaldığımız diğer xenoöstrojenlerden de mümkün olduğunca korunmak lazım. Yine beslenmede ne demiştik? Brokoli özellikle içerisinde barındırdığı bazı moleküller var. Sadece brokoli de değil aslında. Brokoli yanında karnabaharda da dim dediğimiz, diindolilmetan dediğimiz bir molekül var. Bu da östrojen metabolizmasını düzenliyor ve östrojenin detoksifikasyonuna katkı sağlayan moleküller. Günümüzde bu diindolilmetan molekülünü ayrı takviye olarak da kullanabiliyoruz. Önümüzdeki videolarda daha detaylı değineceğim. Ayrıca kalsiyum D-glukarat dediğimiz bir molekül var. Biraz önce östrobolom yani bakterilerden bahsetmiştim. Beta glukuronidaz dediğimiz bir enzime sahipler ve bu sayede östrojenin tekrar vücuda kazandırıyorlar demiştim. Bu kalsiyum D-glukarat bu enzimi bloke ettiği için bu östrobolomun vücuttaki etkisini azaltmış oluyor. Bir diğer molekülümüz resveratrol. Geçtiğimiz videolarda detaylı anlatmıştım. Bu hani dedik ya kilolularda yağ doku aynı zamanda östrojen sentezlenmesine katkı sağlıyor. Çünkü aromataz dediğimiz bir enzim var demiştik. Resveratrol de bu aromataz enzimini bloke eden çok kıymetli bir molekül. Yine östrojen baskınlığıyla savaşmış oluyoruz. Ve ne dedik? Özellikle faz 1, faz 2, faz 3 yani detoksifikasyon mekanizmaları çok önemli. Burada işte metilasyon döngünüz çalışmıyorsa burada görevli B12, folik asit, magnezyum, çinko gibi mineraller sizin için elzem. Yani önce o detoksifikasyon sistemlerini tetiklemeniz lazım. Ve faz 3 ne demiştik? En önemlisi kabız kalmamanız gerek. İdrar, ter, gayta çıkışınızın iyi olması lazım. Eğer kabızsanız burada gerçek prebiyotik lifleri hayata dahil edip kabızlığı çözmeniz lazım ki fazla östrojen vücuttan atılabilsin. İşte östrojen dominansı modern zamanların en önemli problemlerinden bir tanesi. Sizin de adetleriniz şiddetli geçiyorsa, memede hassasiyetiniz varsa, migren veya sinirlilik, ani ruh hali değişiklikleri gibi semptomlar yaşıyorsanız östrojen baskınlığınız olabilir. Dolayısıyla bu videoda anlattığım bilgiler ışığında kendinizi bir gözden geçirmenizde fayda var. Takviyelerle ilgili daha detaylı bilgiyi tarafımca kaleme alınan takviye rehberi ve beyinden bağırsağa kitaplarından daha detaylı okuyabilir ve beni Instagram drmustafakalkan sayfasından da takip edebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.